Hadi Mine sütünü bitir bakayım.
Baba.
Sen de uyuklamayı bırak da peynirini ye.
Uyuklamıyorum baba, yiyorum işte.
Baba.
Erken kalkmaktan nefret ediyorum. Bir türlü uykumu alamıyorum.
Ne fark eder uşağım? Sen zaten ayakta uyuyorsun.
Baba.
Çay ister misin Halim?
Yok istemem.
Niye beni dinlemiyorsun baba? Burada bir şey söylemeye çalışıyorum.
Sen de mi çay istiyorsun?
Hayır.
Peki ne istiyorsun?
Konsere gitmek istiyor.
Sen karışma sana.
Ne konseriymiş bu?
Rock konseri.
Rock nedir?
Geldi anlat.
Bir tür müzik dedeciğim.
Nasıldır yani?
Ay gitar filan dedi. Böyle kendini yere atacaksın böyle. Bir sağa bir sola bir sağa bir sola. Ey!
Sen kes bakayım şamatayı. Ne zaman bu konser?
Yarın akşam baba.
Akşamsa olmaz, gidemezsin.
Ama yalnız gitmeyeceğim ki. Gökhan da gelecek. Ayrıca Gökhan biletleri de almış.
Gökhan'la hiç gidemezsin.
Dinlemiyorsun ki baba. İpek ablayla birlikte gideceğiz üçümüz. Zaten konser o kadar geç saatte değil. 6'da başlıyor. En fazla 1,5-2 saat sürer.
Yani nereden baksan eve gelmen 7.30-8'i bulur. Olmaz. Hem bu Gökhan'la samimiyeti ilerletmen hoşuma gitmiyor. Üstelik İpek de yaşıtın değil senin.
Ama baba.
Aması babası yok. Konu kapandı. Hadi bakalım. Siz de bırakın artık sallanmayı.
Fabrikayı mahvetti İpek.
Aman kadını kahraman yapıp çıkardılar başımıza. Bir de Çengelköy meydanına heykelini diksinler bari.
Senin ödevin nerede Mine?
Yapmadım öğretmenim.
Niye? Hasta falan mıydın? Dün de ödevini yapmamıştın. Eskiden böyle değildin sen. Ödevlerini hiç aksatmazdın. Bak bana bakayım Mine. Neyin var senin kızım? Bana anlatmak istemez miydin derdini? O zaman babana söyle de müsait bir zamanında bana uğrayıversin, olmaz mı çocuğum?
Bu macera da böyle bitti ha Rasim Baba.
Çok şükür bu da bir tecrübe oldu işte.
Hadi geçmiş olsun. Senin sırtının kolay yere gelmeyeceğini bir kere daha gördük.
Aa, öyle deme be Fiko. Bayağı kaybetmiştim ümidimi bir ara, neme lazım. Tamam dedim. Hastaneye yatıyoruz ama galiba çıkamayacağız. <coughs> Demek vademiz dolmamış daha. <laughs>
Ya dalga mı geçiyorsun be Rasim Baba? Daha çok şarkı söyleyeceksin.
Ha, ne dalgası be oğlum?
Yakında başlarsın gene değil mi ha?
Dur oğlum ya, acelen ne ya? Doktor ne dedi? Bir süre şarkı falan yasak Rasim Baba'ya.
Ya beyler, ne diyeceğiz bu kadına? Bizden hesap soracak şimdi.
Bir şeyler yapmak lazım.
Bize ne birader? Neco versin hesabını. Antrenör o.
Öyle ya, biz onun ipiyle kuyuya indik.
Takımı 2.80 yatırdın. Gene 3 gol yedik. Başın dertte, haberin olsun.
Beni hiç ilgilendirmez.
Ne demek ilgilendirmez?
Biz sana güvendik.
Bizi yayan mı bırakacaksın?
Ben elimden geleni yapıyorum. Ama Şule Hanım'ın tek muhatabı sizsiniz. Beni hiç bulaştırmayın.
Ne yapacağız beyler?
Nereden bulaştık pise biz ya?
Kadın da fitili almıştır. Canımızı okuyacak.
Beyler!
Günaydın Şule Hanım.
Günaydın.
Oturun oturun. Gereksiz nezaket gösterileriyle kaybedecek zaman yok. Açıklama bekliyorum beyler. Yenilgiye tahammülüm olmadığını söylemiştim. Bu duruma göz yumamam.
Şule Hanım.
Eğer gerekiyorsa...
İstifamızı sunabiliriz.
Ne? Ne dediniz siz? İstifa da neymiş? Yok öyle şey. İstifa falan edemezsiniz. Gerekirse ben sizi kovarım. Sizden öncekilere yaptığım gibi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Durumu kim açıklayacak?
Antrenörümüz açıklasın.
Evet, evet Herneco açıklasın.
Evet Herneco.
Konuşsana hocam.
Bakın Şule Hanım, siz prensip sahibi birisiniz. Ben de öyleyim. Zaten bu yüzden iyi anlaşıyoruz ya. Takımın çok zorlandığını fark etmişsinizdir.
Evet, onca golü yemek kolay bir iş değil.
Anlatamadım. Yani ben zorluyorum onları. Tahammüllerinin sonuna kadar çalıştırıyorum.
Peki niye hala dökülüyorlar?
Beyinleri yıkanmış. Eski hoca kafalarını yanlış yanlış bilgilerle doldurmuş.
Siz doğruları anlatın.
Bu işler birdenbire olmuyor. Biraz zamana ihtiyaç var.
Ne kadar zamanı?
Çok değil, makul bir zaman. Size şöyle bir örnek vereyim. Piontek takımın başına geçtiğinde herkes ondan ne bekliyordu? Bir mucize değil mi? Ama ne oldu?
Ne oldu?
İlk maçta 4-0 yenilip oturdular aşağı değil mi?
Galiba yani öyle oldu.
Peki sonra ne oldu?
Ne oldu?
Zamanla takım oturdu.
Orası öyle.
Sonra galibiyetler birbirini kovaladı. Takım zaferden zafere koşmaya başladı.
Evet beyler. Benim de sizden istediğim bu. Elinizi çabuk tutun. Beni başka önlemler almaya zorlamayın.
Hay hay Şule Hanım.
Gerekeni yaparız efendim.
Siz ne münasip görürseniz.
Ne adamsın. Piontek hangi maçı aldı?
Galibiyetler birbirini kovalamış. Ne palavra bu ya?
Hadi antrenörden çakmıyorsun. Gazetede mi okumuyorsun?
Ben okuyorum ama başkan spor sayfalarını okumuyor ki. Heh.
Bu adam uyanık.
Evet, o kendini kurtarır.
Ne olursa bize olur.
Başımız sahiden dertte.
Hoş geldiniz.
Oo, ev sıcacık olmuş.
Nerede kaldınız ya? Ameliyattan daha uzun sürdü hastaneden buraya gelmeniz.
Hastamız kıymetli, yavaş yavaş geldik.
Sanki senin arabayla istesek hızlı gelebilirdik de.
Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım gene başlamayın.
Tekrar geçmiş olsun Rasim Baba. Başka bir ihtiyacın varsa söyle. Gelirken getireyim. He?
Sağ ol Nihat. Gerisini biz hallederiz.
Eksik olma Nihat. Hakkını nasıl ödeyeceğim bilmem.
Lafı mı olur be Rasim Baba? Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık eyvallah.
Hadi güle güle. Geç babacığım.
Güle güle.
Aa, bu ne sürpriz? Otursana gel.
Zaten seni yakalayabilmek için anca sürpriz yapmak lazım.
O da ne demek öyle?
Ne bileyim, sanki benden kaçıyor gibisin.
Nereden çıkarıyorsun bütün bunları?
Bak İpek, ben senin nişanlınım. Hatırladın mı? Ben arayıp sormasam beni aklına bile getireceğin yok.
Öyle deme lütfen. Çok güzel bir haber vereceğim sana. Fabrikayla mücadeleyi biz kazandık. Ceza aldılar. Şimdi de arıtma tesisini kuruyorlar. Nasıl? Sevindin mi?
Ne demezsin, sevinçten ölebilirim. Yani şimdi bu macera bittiğine göre biz de kendi hayatımızı yaşayabilir miyiz?
Tabii.
Çok şükür. Bak ne diyeceğim. Akşamüstü alayım seni, baş başa sakin bir yerde yemek yiyelim. Ha?
<laughs> Harika. Bugün mü? Hay Allah.
Ne oldu yine?
Ne aksilik. Öğleden sonra dernekten arkadaşlar geleceklerdi. Onlara sözüm vardı.
Ne sözü?
Ağaç dikmeye gideceğiz.
Öyle mi? Bayağı da önemliymiş.
Önemli değil mi sence?
Olmaz olur mu? En azından benden daha önemli olduğu belli işte.